Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sopa savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen oyna diyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. 10. seviyede kalmışız. Oyna dedik ve geçtik savaşa. Yeni Discord sunucusu kurdum. Gelmek isterseniz açıklama kısmından bakabilirsiniz. 3 tane daha madenci. Ondan sonra savaşmaya başlarız. Maalesef rakibin tarafı gözükmüyor. Sıkıntı yok. Güzel mi? Hemen orakçıları fullleyelim. Biraz elmas toplayın. Güzel, madencileri hızlandıralım. Şimdi bir tane savaşçı, bir tane daha orakçı. İleri atalım bakalım. Şu kaleye alsınlar. Tamamdır, burada kalsınlar, burada biriksinler. Hemen birkaç tane daha orakçı. Güzel, şu an 26 tane askerimiz var. Biraz daha para biriksin, ondan sonra okçu basmaya başlayalım. Güzel, şimdi okçu üretebiliriz. Bir tane daha okçu. Tamamdır, büyücü de ileri atıldı. Madeni biraz daha hızlandır. Birkaç tane daha okçu. Savaşçı. Bakalım. Tamam, şimdi geri kalanını gladyatör yaparız. Hadi biraz daha para. Yetmiyor şu an. Tamamdır, şimdi bu gladyatör bastık. Madenciler güzel çalışıyor, çalışsınlar. Savaşçılara fullleyip öyle saldıracağım. Şu an 50 tane savaşçı oldu.
Bir tane daha okçu. Okçu hala gelmedi. Kaç tane okçu oldu? Hiç okçu yok burada. Okçular daha yeni gidiyor. Bir tane daha gladyatör. Henüz atağa çıkan olmadı. Ama ben birazdan atağa çıkacağım. Neredeyse fullendi. Güzel. 68 tane askerimiz oldu. 71. 74 bir tane daha. Hazır oldu, beni bekliyorlar. Hadi madenciler çalışın lan. 74'te kaldı. Tamamdır, sıkıntı yok. Şimdi hata geçinler. Rakibe bakalım. Hocam full gladyatör, büyücü müyücü bir şeyler basmış. Saldırın çocuklar, saldırın çocuklar. Alırsınız be, alırsınız be, ben size inanıyorum. Hadi büyücüler, şifa basın, şifa basın. Yapma be, asker kalmadı ki. Gladyatörler kaldı. Kaleye geri çekilin. Kaleye geri çekilin.
Not today.
Hayır, büyücülerim ölüyor. Yanlış oldu, geri çekilin. Heykel, saldır heykel. Tamamdır, heykel saldırıyor.
Even death is foretold.
Kaçma lan, nereye kaçıyorsun lan? Hayır, benim kale gidiyor. Ama şimdi ne bassak? Gladyatör, gladyatörü fullleyelim. Bu kadar gladyatör. Tamam, defansa çıkın madenciler, çalışın. Bundan sonra full gladyatör. Maalesef kaleye ele geçirdiler. Hızlı çalışın madenciler. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Hadi birkaç tane daha gladyatör.
Yine fullleyelim askeri, ondan sonra tekrardan saldıralım. Adamsın adam. Askerlerin canını fulle. Şimdi savaşa gireceğiz. Maalesef kuleyi kullanamıyorum daha. Güzel, askerimiz fullendi. Hayır, saldırıya geçiyorlar. Biz de saldırıya geçelim çabuk. Öfkeyi bastım. Okçular saldırın. Hep gladyatör mü? Yok, okçular da varmış 4 tane. Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Vurun kafasına, vurun kafasına. Bir daha atağa geçin, bir daha atağa geçin. Beni bekliyorlar. Bir öfke daha basamıyorum. Şimdi kullandım. Gerçi gladyatörlere öfke işe yaramıyor. Anca okçularla orakçı, bir de normal savaşçılara işe yarıyor. Hadi be aslan parçaları. Bir yandan tekrardan gladyatör yapmaya devam edelim.
Not today.
Büyücüler şifa basın, büyücüler şifa basın. Kullanabiliyorsam büyücüleri kullanalım. Derken kontrol edemiyorum. Lan asker kalmadı yine. Savunmaya geçin. Gelin bakayım kaleye, gelin bakayım kaleye. Tam da kale desteği de oluyor. Ölmeyin be, ölmeyin be güzel kardeşlerim. O kadar kule de yardım etti. Büyücüler, aferin büyücüler. Geri kaçıyorlar. Tam bırakın kaçsın. Askerler tekrardan burada dizelensin. Birkaç tane daha okçu basalım. Buradaki gladyatörler yeter derken daha basamıyorum. Yine sayımız fullendi. 75 askere çıktık tekrardan. Hadi bakalım. Atağa geçin. Hadi bu sefer alırsınız be. Bu sefer alırsınız be.
Aferin büyücü, aferin büyücü. Can bas. Can az kaldı, can az kaldı.
Not today.
Geri çekilmek yok. Ne oldu lan? Final miydi bu? Bilmiyorum, göreceğiz.
Spiros? Yes, Spiros. But you left us.
After your father united the great nations during the first Battle of Inamwater, things were good for a while, until your mother, a great woman, may the spears guard her soul, gave birth to you and the rest of the royal siblings. We as generals knew it wouldn't be long. Your father would rightly want his own heirs leading his armies. We begged your father to keep the old way, selection by the trials of superiority. He agreed, and in hindsight, the worst outcome. Archis from the House of Archidons was the first to lose their position. Next was Mera from the House Merrick. One at a time, eventually we all fell. Even me, loyal to your father through two great wars. Adikai <laughs> could barely see over his shield. I didn't last long. I was defeated as if I were a child. Many of us became split by rebel recruiters. We were tempted by the prospect of taking back what was ours. I was sworn to protect the royal siblings, not to take orders from children. When Adikai was struck down in battle, surely it was my turn to step back in. Your father assigned Zatreus to lead. A boy who doesn't even train. He's never in school, and worst of all, doesn't believe in the way of the spear. Oh, that was the final splinter. I left to find my own way. Hundreds loyal to me followed. We were in search of the old ways. But what we were led to was something ancient, something magical, and it changed everything forever.
It turns out we're not the only ones that got lucky.
Harika ara sahneydi. Gel bize katıl.
That's up to you. I'm afraid so.
Güzel ara sahne dedik. Onu biz yanımıza almıyoruz mu? Ayaklanması çözüldü. Devam edelim. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Seviye 11. Hemen bir savaşta yapalım, ondan sonra kaydımızı bitiririz. Düşman heykelini yok et. Tamamdır, yok ederiz. Okçu lazım sanırım. Ama ilk önce madenci. Aman okçular gelin bakayım. Hocam ne ara saldırıya geçtiniz? Geri çekil. Öldürün lan şunu, öldürün. Tamamdır, dışarı çıkın. Ben de saldırıya geçerim lan. Lan haydır lan. Hemen ne kadar orakçı varsa üret. Bırak lan şunu, niye gidemiyor? O ip neydi? Niye bağlandı bir anda? Saldırın çocuklar. Hocam ne ara öldün? Geri çekil, kaleye geri çekil. Komple değil lan. Hadi bizim okçu aldın onu. Tamamdır. Biraz daha orakçı. Şimdi saldırın bakalım.
Hadi yıkın şu duvarı. Öfkeyi de basalım. Tamamdır. Duvar yıkıldı. Şimdi ele geçirdik tekrardan. Hemen okçu. Adamlarım burada kalsın. Biraz daha askeri üretelim. Oba geliyorlar. Okçular hızlı saldırın derken oba okçular. Okçular patates etti. Kaleye çekil, kaleye çekil. Kaçamıyor da. Yapma bu güzel geldi. Şimdi nasıl kullanacağız? Max level falan diyor. Tüh. Hocam iki tane okçu var burada. 3 tane çıktı okçu. Tamam. Patır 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 vuruyorlar. Tamam, biz de birkaç tane okçu yapalım. Kaçıyorlar, kaçamadılar. Tamam, çıkın tekrardan. Hatta komple atağa geçin bir daha. Madenciler çalışın hızlı. Tuzak mı kuruyorlar şimdi? Tuzak oluyor herhalde bu ip. Hadi saldırın adamlarım. Hadi bakayım. Hadi okçular. Maalesef kaleye geri çekil. Sen tek başına nereye geliyorsun lan? Geri atağa çıkın. Vermem ben kaleyi. Tamamdır. Hocam çabuk okçu. Ne kadar okçu varsa üret.
Hayır, saldırıyorlar. Hocam acayip gelmişler, acayip gelmişler. Gladyatör hayır ölme. Tekrardan atağa çıkın. Yakalandı. Defansa geri çekilin. Okçular bir şey yapın. Tamamdır. Var mı ileride acaba kişi? Neyse defansa geri çekilin. Kaç dakika olmuş hocam? 2 tane maç yaptık. 20 dakikaya çıktı maç. Video süresi. Hayır, heykeli aldılar. Acaba saldırıya geçecekler mi? Geliyorlar. Geliyorlar, kaleye kaç. Bizim okçular neredesiniz? Tamamdır. Derken hayır, tamam değil. Geri çekildiler. Biraz daha savaşçı, biraz daha savaşçı. Ondan sonra biz de hata çıkarız. Madenciler hızlı. Kaç tane madenci var? Tamam, 5 tane yeter. Hayır. Saldırıyor, bize saldıralım. Tamamdır.
Hadi çabuk gelin siz de be. Biraz saldıralım bakalım. Öfke büyüsü. Bizimkiler patır patır düşüyor. Nerede sıra bizde, hadi. Askerler çabuk gelin. Geri çekilmek yok. Bir öfke büyüsü daha. Hayır, adam kalmadı. Adam kalmadı maalesef. Defansa çekil. O da gitti zaten. Defansa çekil. Bakalım saldır. Hocam saldırmaya geliyorlar. Hayır madenci. Hayır. Bir tane madenci bas. Ne kadar para varsa okçu bas. Ulan o kadar savaştık, kaybedeceğiz gibi. Yapma be. Hadi atağa çıkın, atağa çıkın, atağa geçin. Çabuk çabuk çabuk. Öfke bas. Komple atağa çıkın, komple atağa çıkın. Az daha kale gidiyordu. Madenciler çabuk hızlı çalışın.
Adamlar yavaş geliyor, ben ne yapayım? Atağa geçin, atağa geçin, öleceğiz. Tamamdır, saldırın. Hocam yine bir sürü okçu basmış. Defansa geçin derken gitti okçular. Saldırıyor mu şu an? Hayır. Ama ben de bundan sonra okçu basacağım. Hadi şurada bir dizilelim bakalım. Hocam yarım saat oldu ya. Geliyor. Saldırın saldırın. Yapacak bir şey yok. Hocam bizden kimse kalmadı ki. Defansa geri çekil. Defans defans. Hayır. Gladyatörüm. Gitti. Hocam bu asker hızlandırma üretimi nasıl hızlandıracağız ya? 2 saatte üretiyor ya. Okçular çıkın. Vallahi kötü kaybettik. Adam diyor ki. Adam diyor ki neyle saldıracağım derken gittik zaten. Neyse ben bunun kayıt işi ben kazanırım. Geçerim artık 11. seviyeyi. Ne yapalım? Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.